Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şarj noktasındayım. Şarj noktasında beklerken gene size yararlı bilgiler vermek istedim. Hem de şarj konusuyla alakalı. Birçoğumuz farklı farklı firmaların şarj istasyonlarında aracımızı şarj ediyoruz. Peki bunun karşılığında puan toplayarak bedava şarj kazanabileceğinizi biliyor musunuz? Bu videoda size ondan bahsedeceğim. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu videoda bahsedeceğim uygulama sponsorlu bir içerik değil. Ben birçok işinize yarayacak markayı, şarj noktasını ne buluyorsam size göstermeye çalışıyorum. Bunun da sponsorlu içerik olmadığını hep belirtiyorum. Eğer derseniz ki ya Deniz bu kadar uğraşıyorsun, bizim de bir katkımız olsun. Katıl üyeliği aktif. yirmi beş, elli, yüz lira gibi sembolik rakamlarla bana destek olmak isterseniz tabii çok mutlu olurum. Kanalın çok daha iyi yerlere gelmesini ve çok daha iyi içerikler için bana desteğiniz çok büyük olur. Çok teşekkür ederim şimdiden. Daha önce bahsetmiştim Lixium uygulamasından. Lixium uygulaması nedir? Bütün şarj noktalarını tek uygulamada görebildiğiniz ve amacı da ileride bütün bu şarj istasyonlarını tek uygulama üzerinden şarj başlatabilmenizi sağlamak. Bununla da kalmadı. Yeni güncellemeyle sanal cüzdan haline geldi. Yani para yükleyebiliyorsunuz. Hatta içinde oluşturduğu sanal kredi kartıyla da her yerde bu kredi kartını kullanarak harcama yapabiliyorsunuz. Güzelliği şu: ben bu kartı birçok şarj markasının uygulamasının içine kaydettim. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada yaptığınız her şarjdan Lixium üzerinden puan kazanıyorsunuz. Örnek veriyorum, üç yüz liralık bir şarj yaptınız Trugo'dan. Bu üç yüz liralık şarjın karşılığında üç yüz Lixium puan kazanıyorsunuz. Bu Lixium puanları da bin beş yüze getirdiğinizde yüz elli T L'lik anlaşmalı olduğu şarj istasyonundan bedava şarj imkanı sağlıyor Lixium. Şu an bildiğim kadarıyla Power Charge'da bunu kullanabiliyorsunuz. Yani uygulama üzerinden Power Charge'dan şarj başlatabiliyorsunuz ki bunun videosunu yapmıştım biliyorsunuz. Bu hediye şarjınızı Power Charge'larda kullanabiliyorsunuz, örnek veriyorum. Sonuçta şarj ediyorsunuz aracınızı. Bir yandan da bu şarjlarınız bir kenarda birikip size sürekli yüz elli T L'lik de olsa şarj hediyesi olarak cüzdanınızda birikmeye devam ediyor. Bunu size aktarmak istedim. Eminim ki sizin de hoşunuza gidecektir bu. Onun dışında işte Netflix, Amazon, birçok böyle dijital ortamlarda da, dijital platformlarda da bu Lixium'un kredi kartını tanımlayıp kullanabiliyorsunuz. Ben genellikle Oraya yükleme yapıp o kartı kullanıyorum. Hem de her yere farklı kredi kartı vermektense Lixium'un kendi sanal kartını vermiş oluyorum. Böylece riski de bir çal- çalma, çalınma, fazla para çekilmesi gibi durumları da bu şekilde engellemiş oluyorum. Ben bayağı alıştım, her yerde dediğim gibi o kart tanımlı bende, oradan çekiyor. Hem de tek yerden de bu arada şöyle bir güzelliği var uygulamanın. Bütün şarj işlemlerinizi takip edebiliyorsunuz. Farklı farklı istasyonlarda, markalarda olsa hepsini şarj işlemleri kısmı altında görebiliyorsunuz. Onun dışında yaptığınız bütün harcamaları da gene bir banka uygulaması gibi hesap hareketleri mantığında görebiliyorsunuz. O yüzden bunu sizle paylaşmak istedim bu videoda. Siz de eğer şarjınız boşa gitsin istemezseniz benim gibi damlaya damlaya göl olur mantığıyla her şarjınızı bu uygulama ve bu kart üzerinden yaparsanız en azından burada bir Lixium puan biriktirirsiniz. Bir power şarjı denk geldiğinizde de bu yüz elli T L'lik hediye şarjınızı kullanma imkanınız olur. Bunu kullandığınızda, denk geldiğinizde daha iyi ki bunu tanımlamışım dersiniz büyük ihtimalle. Ben de birikti. Ben de işte denk getirdiğimde bunu kullanacağım. Hatta evimize beş dakika uzaklıkta istasyon vardı. Bugün gittim. Daha aktif olmamış. Yeni kuruluyor. Orası aktif olduğunda büyük ihtimal orayı kullanmaya başlayacağım. Çünkü tarifi olarak da birçok şarj istasyonuna göre bayağı düşük birim fiyatta hala. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi size bu bilgiyi de vermek istedim burada beklerken. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.